Herhangi bir olay karşısında gerçeği görmenizi sağlar. Yani o adam bize kolpa mı yapıyor, gerçekten bize zarar mı vermek istiyor? İşte yaptığımız sanat zaten bir savaş sanatı. Ama günümüzde savunma şekline dönüştü, değil mi? Çıplak elle yaptığımız için. Ama öğrendiğin yol karşısındakinin elinde kesici bir şey olmuş olmamış fark etmiyor. İşte orada heyecan yaparsan kendi adrenalin şu bu yükselirse panik durumuna girip savunman güçleşebilir. Belden aşağı dedik ceza az alsınlar diye. Genelde atacakları şey nedir? Buradan sallar hani kafalara doğru. Gel. Dedik ya bu tarafa. Şurada tutuştan kurtulma için. Gel. Vurduğunuzda bak kol gider. Bir daha gel. Hop. Vurdum kasına. Şey de gidiyor tabii. Gel. Burnuna çok aşırı değil. Yani burun kemiği beyne giderse öldürür. Hafif yani onu sersemletecek kadar. Yine gel. Çok olağanüstü durum varsa dedik ya temin gırtlağa vurmayın. Hafif dokunabilir. Hafif. İki parmak bile yeterli. Şu bile yeterli. Yani caydırıcı olması için. Şimdi geldi. Aynı anda vurduk. Buradan geldim otomatikman bu eli buraya sıkıştırdım. Çek elini. Ciddi bir şurada sıkışım yapmamız lazım. Diğer el dirseğe geldi. Bundan vuruş yapabilirim. Veya itebilirim onu. Ya da geriye doğru ona uyum sağladım. Düşürdüm. Ondan sonra bıçak işte iki tarafı keskinse düz tarafından, yani şu elim diyelim bıçak, buradan basarsınız, tutuştan kurtulmalar var o baş parmaktan, onu göstermedim ben size. Yani şey gibi düşünün, bak alfabe gibi. Beyaz teknikte gördüğünüz A, B, C, işte bu çıkış kurtulmalar, rakibin elinde de işte bıçak var, geldim, aynı baş parmak doğrultusunda kalırsa aynı elimizi kurtardığımız gibi, yani siyah kemere geldim. Yani ilkokulda öğrendiğimiz alfabeyi şimdi de kullanıyorsunuz. Yarın profesör de olsanız yine aynı alfabeyi kullanıyorsunuz. Yine o tekniklerin sihri altındasınız. Şeye de gelseniz, yani dan sahibi de olsanız, yol aynı. Sadece ne yapıyorsun? Farklı şeyler ekliyorsun ucuna, ustalaşıyorsun.